Ay neyi eksik yapıyoruz ben anlamıyorum ki hiçbir şey. Biz her şeyi bu kitabına uyduruyoruz işte. Hani niye çıkmıyor bu kız bu hipnozdan oğluşum?
Acaba hipnozla bu kızın içini mi sevdi acaba? İçi mi pis acaba bu kızın? Ha, yemin ediyorum kendi ellerimizle bir canavar yarattık. Fabrika ayarlarını bozduk kızın. Bıngıl bıngıl bir iyilik melaikesinden şu getirdiğimiz duruma bak. Allah'ım!
Hatırlarsan bak lütfen iyi hatırla. Benim için hatırla. İlk zamanlarda bu kadar kötü bir kız değildi bu. Sonra sonra azıttı. Ve giderek de azıtıyor. Bak buraya yazıyorum. Ben en fazla 2 gün sonra bu kız bizi kapının önüne koyacak. Gör bak.
Canlı olarak mı?
Erol ne diyorsun? Korkutma beni, zaten çok korkuyorum.
Ay kızım sen de gördün rüyayı işte HD olarak. Gördün ellerimizle bir psycho yarattık. Oy havar yarattık. Derdo havar yarattık. Psycho killer kes köse.
Geliyor.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı? Hayırlı mı? Gerçekten, gerçekten hayırlı mı ya? İnanalım yani inşallah.
Esah mı? Yayak mı pampa?
Size omlet yaptım.
Hey.
Çok teşekkür ediyorum, ben tokum.
Ben de Tura diyorum.
Ne diyorsunuz lan? Sabahtan beri 2 saat uğraştık bunu yapmak için herhalde. Bu bitecek. Çatalları göreyim. Seri.
Bir dakika.
Ay.
Her şeyden önce seni hep orantısız sevdim. Anam.
Yavrum. O zaman ben de seni aynı şekilde sevdim çocuğum. Unutma bunu.
Hiç.
Haydi.
Günaydınlar. Aha da kobay.
Şadi, günaydın canım. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç, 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 aç.
Ye bakalım çeşnici başı. Hanimiş benim gastronotum benim.
Oh.
Ne oluyor?
Filiz bize omlet yapmış Şadi'cim. Şimdi Filiz'imin yaptığı omleti yememek olur mu yani? Depresyonda, depresyonda.
Ay gelinim benim. Ellerine sağlık. O kadar güzel olmuş ki gerçekten. Oh aslan gelinim benim.
İyi, ağzında köpürme yok şu anda. Ağzında köpürme yok. Çok şükür.
İğrenç olmuş bu. Bu ne böyle ya? Ya siz keriz misiniz? Niye yiyorsunuz bunu? Seher!
Yaşayacaksın Baboli. Hiç merak etme. Modern tıbbın bütün imkanlarını gerekirse seferber edeceğiz. Gerekirse ben organımı şey yaparım, gene de şey yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.